Azra'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle saray sarması tarifimi paylaşacağım. Hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle bir tenceremin içerisine 1 litre sütümü boşalttım ve üzerine 1 bardak, 1 su bardağı un, 1 su bardağı şeker ilave edip iyice karıştırdım. Ne kadar iyi de karıştırsak mutlaka topaklanma oluyor. O yüzden ben bu karışımı süzgeçten geçiriyorum. Gördüğünüz gibi topaklanan kısımlar üstte kaldı. Evet, şu anda ocağa aldım ve ara ara karıştırarak pişirmeye başladım. Bir yandan pastamı yapacağım, lokumumu yapacağım tepsiyi yağladım ve üzerine bolca Hindistan cevizi döktüm. Muhallebimi de yine aynı şekilde ara ara karıştırarak pişiriyorum. Muhallebim fokurdamaya başladıktan yaklaşık 1 dakika kadar da yine aynı şekilde pişirme işlemine devam ettim. Üzerine 50 gram tereyağı ve bir paket vanilya ekleyip ocağımı kapattım. Hazırladığım muhallebiyi Hindistan cevizi serptiğim tepsime her tarafı eşit gelecek şekilde spatula ile yerleştirdim ve soğumaya bırakacağım. Bir yandan çukur bir kasenin içerisine 1 su bardağı süt ve 1 paket krem şanti ekleyip iyice çırpıyorum. Muhallebimin üzerine bu hazırladığım krem şantiyi boşaltıyorum ve yine aynı şekilde spatula yardımıyla her tarafına eşit bir şekilde seriyorum.
Evet, şu anda hazır. Kesme işlemine başladım. Kesim şeklini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Tepsimin yarısını sade, diğer yarısını da fındıklı yapacağım. Kullandığım fındık ölçüsü tamamen isteğe bağlı. Yoğunluğa göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ve üzerlerine fıstık kullanarak süsleme yaptım. Süslemeyi de tamamen tercihinize bırakıyorum. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Bu arada videomu sonuna kadar izleyip beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.